Günaydın. Ne yapıyorsun? İyi misin? Nasılsın bugün? İyi misin? Destina'ya şöyle bir bikini almıştım. Bunu da size hemen göstereyim dedim. Ee, ayağına da çakıl taşı vesaire batmasın diye şöyle de bir ayakkabı aldım. Deniz ayakkabısı. Bunu da giydiririm. Bunları da hemen çantaya atayım. Ondan sonra zaten çıkarız. Ama çok tatlı değiller mi? Şunların güzelliğine bakın. Alt tarafını iki yaş aldım. Bilerek büyük aldım. Çünkü içine bez de giydireceğim. Mayo bezlerden. Ee, ama üst tarafını bir yaş aldım. Tam olacağını düşünüyorum. Ee, denemedim ama bence kesinlikle olur yani. Bu şekilde çok tatlı. Bunları da alıp çıkalım. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan da merhabalar. Başlıktan da anladığınız üzere biz Destina'yı denize götürüyoruz. Desti! Desti kuş! Sen denize mi gireceksin bugün? Ha? Dediğim gibi bugün ilk defa denize götürüyoruz. Bakalım nasıl tepki verecek, ne yapacak? Çok merak ediyorum. Heyecanlıyız o yüzden. Şimdi Adana içinde olacağız zaten. Ee, Adana'da bir yerde denize gireceğiz. İnşallah su da çok soğuk değildir, bakalım. Öyle bugünümüz bu şekilde. İlerleyen saatlerde zaten yine güncellerim.
Ha, bu küçük müymüş ya? Diğeri daha mı büyüktü? Tamam mısın şimdi?
Evet. Sen kahvaltını yaptın, sıra bizde. Tamam mı? Desti. Destina. Nereye geldik? Ha? Hazır mısın? Ay. Bak.
Yok yok. Yok yok, ağlamak yok yok.
Evet, yok korkma, yok yok yok. Korkma anneciğim.
Gel sen al kucağına.
Tamam. Korkma anne. Korkma korkma korkma.
Hoppacık. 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 Yok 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 yok. Bak bakayım ne güzel dalgalar var. Ne güzel ne güzel ne güzel. Ne güzel ne güzel. Bak. Babaya el salla. Babacığım de. Ben denize giriyorum. De.
Biraz daha şey yap.
Şey, değil mi?
Evet. Vücudu artık bir değişsin.
Evet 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 evet. Hoppa. Yaşasın. Yok yok tamam. Denize geldim. Denize geldim. Denize geldim. Denize geldim. Denize geldim. Vay vay vay. Senin keyfini yerim ben. Keyfe bak ya. Keyfe bak ya. Allah'ım yarabbim. Biraz başta korktuk ama <laughs> sonra alıştık. Şimdi biz denize girdik ki tanıdığımızın yazlığına gidiyoruz şimdi. Orada da biraz vakit geçireceğiz. Hem soluklanacağız, belki yemek yeriz falan. O şekilde gün devam ediyor. Zaten gider gitmez kahvaltı yaptık. Ee, güzeldi yani, kahvaltı da iyiydi. Sonra denize girdik. Derken böyle gün güzel geçiyor. Pınar ablalar orada mı? Zaten orada da ikizler var. Kaç yaşındalardı? beş, beş miydi? altı mı?
İlkokula başladık, başladık.
İkizler de var orada şimdi. O güzel geçer. Ay yandım ha, esmerleştim. Yarım saatte resmen zenci oldum. Esmerdim zaten, zenci oldum. <laughs> Pardon, siyahi. Minik kuşum uyuyakaldım.
He? Bayan yanak. He? Bayan tombiş yanak.
Bu sefer diğerlerinden daha çok kavga var.
Küçük kedi bu, küçük kedi. Gelsene bana. Hadi kalk.
Ben daha önce şey oluyordu böyle.
Alayım mı seni?
Mavi taşıyor olabilir alakalı.
Tabii erkekten geldiği için.
Güzel bir kız bu ya.
Yok, gözün rengi aynı. İkisi de geliyor.
Yok.
Bu kız çok tatlı ya.
Kimse gelmiyor.
Babadan geliyor.
He? Ah.
Bir tane düşün.
Ama ama anneyle baba.
Ama hepsi hepsiyle
Ne yapayım?
Değil mi?
Akraba çek.
Benim için yapma.
İç, hızlı iç o zaman.
Ne yapıyorsun? Yüzüyor musun?
Gel.
Kumla oynamak çok güzel değil mi?
Oh,
Evet. Destina da büyüsün, kumla oynayacak sizinle.
evet.
Nasıl inceliyor? <laughs> Kızım. Ay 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 ay.
Şap diye Doruk'un suratına neden şaplatmış.
Ay.
Nasıl, güzel mi?
Abi ne yapıyor abi? Ne yapıyor abi?
Sevmedin mi?
Nerede ayak? Saklandı mı ayak? Aa, saklanmış. Saklanmış. Doruk abi ayağını sakladı.
Yavaş yavaş ıslatalım.
İlk kucağına mı aldın sen?
Şöyle.
Çok mu sevdin sen? Destina de.
Desti.
Öpüyor, öpüyor Dorukçuğumu öpüyor.
Ay, öptü mü seni? Ay.
Sen öp Doruk, sen öp.
Ay. Çok tatlılar ya. Hı hı.
Tamam hadi.
Evet, biz artık vedalaştık. Eve doğru gidiyoruz. Ay, hava da çok güzel. Bakın size göstereyim. Güzel bir gün batımı var şu anda. Gün batımı eşliğinde eve doğru gidiyoruz. Desti Kuş da bayağı eğlendi ama hepimiz o kadar yorulduk ki. Güzel bir gün geçti ama gayet iyi eğlendik yani. Desti Kuş da sonradan bayağı bir sevdi denizi. O şekilde şimdi evimize doğru gidiyoruz. Sarhoş başım döner. Bu Medcezirler fırtınam. Biz geldik. Özledin mi sen bizi? Hı? Tüm gün yalnız başına takıldın. Güzel miydi evde tek takılmak? Hı? Tatlı bıdık seni. Tatlı bıdık seni. Biz de seni çok özledik. Uy, aşkım, aşkım, aşkım. Küçük prensim. Tatlı bıdığım. Güzel bir günün ardından artık eve geldik. Yatmadan önce tabii ki bir çamaşır faslı olacak. Makineyi çalıştırmam lazım. Bunu halledeceğim. Ondan sonra Destina'nın mamasını yedireceğim. Öyle uyuyabilirim anca. <laughs> Bunları yapmadan hayatta uyuyamam. O zaman bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Değil mi Tarçın? Değil mi oğluşum? Hadi bay bay yap. Kapanışı beraber yapalım hadi. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bye. Oh. İyi geceler.